Olmadı bu arada.
Bir öğrenci. Ne var oğlum?
Kızlar sizinle neden öpüşmüyor? Dişlerim yüzünden. Çözüm Colgate. Tipini
Bizden sır çıkmaz. Şöyle yani herkesin her sırrını herkese söyleriz ama birbirimizinkini asla söylemeyiz.
Ulan ne sevimli şeysin sen lan. Gıdı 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 gıdı. He.
Sus dedim sana bak, döverim vallahi ağzını yırtarım şimdi kuş.
Aç. Aç. Bizden mi utanıyorsun? Kamerayı aç.
Kamerayı aç. Hocan görsün. Aç. Açsana lan. Aç.
Abilerini görsün hocam.
Abilerini görsün aç.
Kız bizi görsün mü?
Aç. Aç hocan görsün aç.
Bu kız kaç yaşında? Aç bir görsün mü?
Aç hocan görsün bizi.
Heh. Hocam merhaba.
Hocam merhaba.
Küçük abisi ben büyük abisi.
Senin gibi kızım var.
Benim gibi kızınız nasıl olabilir ki abla?
Vallahi kızım var.
Sakallı kızınız mı var?
Elif seni seviyorum.
Usta sen ne dedin?
Ne dedim ben abi?
Yengeye Elif dedin usta.
Senin yüzünden hayatım. Bıktım, bıktım yalancı.
Been spending most their lives living in a gangster's paradise.
Kendine iyi bak.
Anlatamıyorum.
Hoşça kal, olacaklar sensiz.
Hayatım bu yüzden yolsuz hayatımın ayrılıktan sonra denk gelen dumanla ayarttı beni. Veda vakti gelir aşkımdan, sevgimden, kinimden, sinirimden Hüseyin'e hep arın derim.
Şarkıda diyor ki en sevdiğin de gidermiş, güvendiğin aşk bitermiş. Öyleyse mutlu sonlar gerçek değil, bir hayalmiş.
En sevdiğin de gidermiş, güvendiğin aşk biter. Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine.
Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin? Gözlerim körelmişti benim, nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni.
Nasıl sevdim seni, yıkıp da gittin beni. Sevmiyordun, neden oynadın, neden beni kırdın, bu kalbi dağıttın. Aldığın beddualarımla huzurum kalmasın, uykuların da kaçsın. Gelme sakın istemem seni, o yalan sözleri, sahte bakan gözleri. Mutlu et sen gittiğin yeri, sensiz ben bir deli, kaderim buymuş benim. Bir gün dur.
Ya beni götür ya da gitme.